Onur Koleji'nden merhabalar sevgili çocuklar. Hoş geldiniz sevgili çocuklar. Bugünkü dersimiz Romen rakamları. Romen rakamları o kadar eğlenceli bir konu ki gerçekten çok eğleneceğiz. Hazırsak başlıyoruz. Romalıların sayıları yazmak için kullandıkları işaretlere Romen rakamları denir sevgili çocuklar. Daha önce Romen rakamlarıyla karşılaşmış mıydınız? Evet, özellikle saatlerde bazen Romen rakamlarıyla karşılaşıyoruz. Romen rakamlarında size bahsedeceğim 3 tane önemli rakam var. Bu 3 önemli rakamı öğrenirsek geri kalanı fındık fıstık gibi halledeceğiz zaten. Birinci örneğim I. Romen rakamlarında bir anlamına gelir sevgili çocuklar. I'ya ya da bir çizgiye benzetebiliriz bu rakamı. Bir diğer rakamım V harfine benziyor. V'yi gördüğümde 5 rakamı olduğunu anlayabilirim. Ve diğer önemli rakamım ise X. X rakamı 10 sayısına eşittir sevgili çocuklar. Bu üç rakam Roman rakamlarında gerçekten çok önemli. Birazdan önemini kavrayacağız zaten. Roman rakamlarıyla sayı oluştururken bazı kurallarım var çocuklar. Bu kurallar gerçekten çok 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 önemli. Çok iyi dinleyin. Bir rakam yan yana 3 defadan fazla yazılamaz sevgili çocuklar. Örneğin I rakamı yani 1. Yan yana 3 kere yazabilirim. Bu 3 demektir. Fakat I rakamını 3 defadan fazla yani 4 kere yan yana yazamam kesinlikle. Ya da V 5 demekti. V rakamını 4 kere 5 kere yan yana yazamam. En fazla 3 kere yan yana yazabiliyoruz. Bu çok önemli bir kural. Bir diğer kuralım V yani 5 ve X yani 10 rakamlarının soluna I yani 1 yazılırsa rakamdan 1 çıkarılır sevgili çocuklar. Örneğin V rakamımızın sol tarafına bir çizgi çektim, I yaptım. Rakamdan 1 çıkarmam anlamına geliyor. Yani V 5 demekti. 5'ten 1'i çıkartıyorum. Yani I, V gösterimi 4 demektir sevgili çocuklar. İşte bu da önemli bir kuraldı. Bir diğer kuralım daha var. Bunu da öğrendikten sonra örneklerimize geçeceğiz. Bir Roman rakamının sağına rakam yazılırsa eklenen rakamlar toplanır sevgili çocuklar. Örneğin x 10 demekti. X rakamının sağ tarafına iki çizgi koyduğumda yani 1 yaptığımda iki tane X, I, I gösterimi topluyorum demek. Eklenen rakamları toplayacağım. X artı I artı I, yani 10 artı 1 artı 1 eşittir 12. Ya da I, V gösterimi az önceki kuralımla ilgili V rakamının yani 5'in sol tarafına bir çizgi konulmuş. Öyleyse 5 eksi 1 işlemi yapıyorum. 5 eksi 1 eşittir 4 I, V demek. 4 rakamı demek olacak bizler için. Şimdi örneklerimize geçme zamanı. Hemen öğrenelim bakalım, Roman rakamlarını iyice tanıyalım. I. Çok basit sevgili çocuklar. Zaten I'nın 1 demek olduğunu az önce öğrenmiştik. Peki iki tane I yan yana gelirse ne oluyordu? 1, 2 tabii ki. Ve 3 tane I gösterimi yan yana geldiğinde ise 1, 2, 3 elde ediyoruz. Buraya kadar her şey çok basitti zaten. Peki I, V görüyorum. Bu ne anlama geliyor? Neydi? Rakamın sol tarafına I koyduğumda çıkarma işlemi yapıyordum. Öyleyse 5 eksi 1, 4 anlamına gelecek. V rakamı 5 demekti. Bunu da az önce öğrenmiştik. Peki rakamın sağ tarafına bir çizgi çekilmiş. Öyleyse ne yapıyorum? Toplama yapıyorum. Yani 5 artı 1, 6 edecek. Yine devam ediyorum. Yine sağ tarafına yazılmış iki tane çizgi. 5 artı 1 artı 1 yani 7 anlamına gelecek bu rakamımız. Diğer rakamıma bakıyorum. 5 artı 1 artı 1 artı 1 yani 8 rakamını Romanlılar böyle gösteriyorlarmış sevgili çocuklar. I, X gösterimi nedir? Hemen bakıyorum. Bu sefer rakamımın sol tarafına bir çizgi çekilmiş. Demek ki 10 eksi 1 işlemini yapacağım. 9 demek oluyor sevgili çocuklar. X rakamı ise 10 demekti. Bunu da öğrenmiştik az önce. Devam ediyorum. Ondan sonra 10'un sağ tarafına bir çizgi çekilmiş. Demek ki toplama yapıyorum. 10 artı 1, 11 olmalı. Ve yine sağ tarafına iki çizgi çekildiğini görüyorum 10 rakamının. Öyleyse yine toplama yapacağım. 10 artı 1 artı 1. 12'yi bu şekilde gösteriyormuş Romalılarımız. Devam ediyorum. 10'un sağ tarafına 3 çizgi çekilmiş. O zaman yine toplama yapıyorum. 10 artı 1 artı 1 artı 1, 3 çizgi çekildiği için 13 anlamına gelecek.
Ve geldim bir diğer rakamıma. 10 görüyorum. Bir de şurada 5 görüyorum. 5'in sol tarafına bir çizgi çekilmiş. Yani 5 eksi 1 yani 4 demekti zaten IV gösterimi. O zaman 10 ve 4 var elimde, yani 14. Yine bakıyorum X, V. Ne anlama geliyor? X 10 demekti, V 5 demekti. Öyleyse bu sayı 15. Devam ettiğimde yine 10 görüyorum X. 5 görüyorum ve 5'in sağ tarafına bir çizgi çekilmiş. Öyleyse 5 artı 1 6 idi. Şurada da 6'mız var. 16 sayısını bu şekilde göstermişler. Yine X 10 demekti. V, I, I görüyorum. Yani 5 artı 1 artı 1 yani 7. 17. Yine X 10 demek. 5'in sağ tarafına 3 çizgi çekilmiş. Neydi bu sayı? Hatırlayalım, 8'di. 10 artı 8 18 olacak. Devam ediyorum. X 10 demekti. Başka bir x'im daha var fakat bu x'imin sol tarafına bir çizgi çekilmiş. Yani 10 eksi 1. Yani ix aslında 9 demekti. Öyleyse 19'u Romalılar bu şekilde gösteriyorlarmış. Benim yaptığım gibi şurada gördüğümüz bütün rakamları, Roman rakamlarını sizler de defterinize ikişer kere yazın ki iyice öğrenmiş olun. Hatta benimle birlikte de yazabilirsiniz tekrar videoyu geriye sarıp. Peki benim en sevdiğim rakama geliyoruz. Önce size sorayım. Sizin en sevdiğiniz Roman rakamı hangisi oldu? Ben söylüyorum, benim en sevdiğim Roman rakamı işte burada çocuklar. XX yani 10, 10 ne oluyor? 20. Evet, 20 benim en sevdiğim Roman rakamı. Çok tatlı gözüküyor. Yapımı da kolay. İki tane X yan yana koyuyoruz. Bu kadar basit. Şimdi alıştırmalarımızı yapalım. Öğrendiğimiz bilgileri kullanma vakti. İşlemlerin sonuçlarını Roman rakamlarıyla yazalım demiş. Önce işlemlerin sonuçlarını bulalım. 3 artı 7 10 demek tabii ki. Peki onu Roman rakamlarıyla nasıl gösteriyorum? Tabii ki X şeklinde gösterebiliriz. Peki 6 artı 6 12 demek tabii ki öğretmenim. Peki 12'yi nasıl gösteriyorum? X yani 10, 11, 12. Harikasınız. 17 eksi 2 15 demektir. 15'i nasıl göstereceğim? 10, 5.
Süpersiniz çocuklar. Benden önce mi cevap veriyorsunuz yoksa sonra mı? Umarım benden sonra cevap veriyorsunuzdur. Çünkü ben daha hızlı yapmak istiyorum, daha çok yapmak istiyorum. Ama sizin de daha çok, daha hızlı yapmanızdan da memnun olurum. Benden önce yapıyorsanız yorumlara yazın bakalım kim daha hızlı. Peki 37 eksi 17 ne olacak? 20. İşte benim en sevdiğim sayı zaten, bunu şıp diye yaparım. X, x şeklinde gösterebiliriz 20'yi. Peki 17 artı 6 23. Öğretmenim biz 23 öğrenmedik ki diyorsunuz. Aa, olur mu öyle şey? Yeterince bilgimiz var. Öğrendiğimiz bilgilerden yola çıkabiliriz. X 10 demekti. X, x yaptım 20. Yanlarına sağ taraflarına 3 çizgi çekersem 21, 22, 23. İşte bu kadar basit çocuklar. 14 artı 4 18. Nasıl gösteriyorum? 10, 15, 16, 17, 18. Peki 47 eksi 41 6 edecek. 6'yı nasıl göstereceğim? 5, 6. 4 artı 5 9 olacak tabii ki de. 9'u nasıl gösteriyorduk? Bu sefer çizgimizin x'in 10'un sol tarafına bir çizgi çekiyordum. 10 eksi 1 9 ediyordu. Gerçekten bu derse de harikaydınız. Tebrik ediyorum. Bu bilgilerimizi yine sorularda, problemlerde uygulamamız lazım. O yüzden dersi umarım dikkatli dinlemişsinizdir. Öyleyse bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın sevgili çocuklar.